Halk TV'ye gelen bilgileri de sizlerle paylaşıp sonrasında veda etmek istiyoruz ki şöyle Özel saldırıya açık hale mi getirildi diye önemli bir soru burada öne çıkıyor. Makam aracı otoparka alınmadı ve yürüyerek çıkmak zorunda bırakıldı. Dikkat çeken hususlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik saldırı ile ilgili yeni detaylardan bahsediyoruz size. Edinilen bilgiye göre Genel Başkan Özgür Özel'in Sırrı Süreyya Önder'in cenaze programının düzenleneceği yer olan Atatürk Kültür Merkezi'ne girişi sırasında makam aracı kapalı otoparka alınmadı. Bu nedenle aracına ulaşmak için yürüyerek dışarı çıkmak zorunda kaldı. Dikkat çeken bir husus. Törene katılan bakanların ve AK Parti milletvekillerinin aracının kapalı otoparka alınmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in aracının otoparka alınmaması soru işaretleri yaratan bir durum. İddiaya göre aracın otoparka alınmaması talimatı İl Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Özbek tarafından verildi. Özbek'in tüm çabalara rağmen bu tutumunu değiştirmediği bildirildi. Özel programın ardından alandan yürüyerek aracına doğru ayrılırken de işte bu saldırı gerçekleşti. Kaynaklar aracın otoparka alınması halinde Özel'in dışarıdan yürümesine ihtiyaç olmayacağı, bu nedenle de saldırının yaşanmayacağını kaydetti. Bu bilgilerin ortaya çıkması üzerine CHP'nin İstanbul Valiliğine söz konusu olay ve Murat Özbek hakkında şikayette bulunduğu öğrenildi. Halk TV'nin son bilgilerini de sizlerle paylaşmış olduk şu dakikalarda. Ana haber öncesinde dediğimiz gibi.